Sayın Başkan.
Önerge üzerinde söz isteyen Engin Özkoç, Sakarya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, geldiğimden beri bir beş dakika konuşacağım ilk defa. Önerge vere vere bu konuşmamı engellemek için ellerinden geleni yaptı milletvekillerimiz. Bir beş dakika konuşmam engellendi burada. Ee, şimdi değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, az önce Sayın Mehmet Sağlam burada mı bilmiyorum, bakıyorum. Ee, yirmi sekiz Şubat'ın değerli bakanı sanıyorum şu anda mecliste yok. Ee, burada mı? Ben göremedim. Evet. Bakın ben zorunlu eğitimin sekiz yıla çıkarılması için yasal düzenlemeleri gerçekleştirecek ve kademeli olarak uygulamaya geçirmesi sağlanacaktır. Milli Eğitim Bakanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Sağlam'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu Haziran bin dokuz yüz doksan altı otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi, yani yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altı ile otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi arasında yirmi sekiz Şubat vardır diye düşünüyorum. Ee, ama ben tabii ki daha yeni bir vekilim. Siz bakanlık yaptığınız için belki bu tarihi bunun dışında değerlendiriyor olabilirsiniz. Şimdi hem, hem kalkacaksınız, hem kalkacaksınız, yirmi sekiz Şubat'ın bakanı olacaksınız. Hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin A K P Başkan Vekili olacaksınız. Hem yirmi sekiz Şubat'ta bize böyle böyle yaptılar, biz bunun intikamını alıyoruz diyeceksiniz. Getireceksiniz, bu milletin önüne bunu koyacaksınız. Bu millet de size inanacak, öyle mi? Yani yapmayın arkadaşlar ya. Yapmayın, bu kadarını yapmayın hiç olmazsa bu millete. Yani neresinden tutsak, neresinden tutsak bu gerçekten tutulacak bir yanı yok. Bir yerde gerçekten samimi olmak gerekiyor. Yani yirmi sekiz Şubat'ı Türkiye'nin gündemine taşıyıp da Sayın Başbakan yirmi sekiz Şubat kararlarıyla deveye hendek atlatmışlardır diyecek. yirmi sekiz Şubat'ın bakanı A K P milletvekili olacak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkan vekili olacak. Böyle bir şey var mıdır yani? Böyle bir samimiyet var mıdır? Bakarken hiç mi yüzümüz kızarmıyor? Ben anlamış değilim arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, hayır ne söylüyorsunuz çok merak ediyorum. Ne söylüyorsunuz? Çok merak ediyorum.
Yani Sayın Işık şimdi konuşuyor, ben de bakıyorum. Dedi ki ya değerli arkadaşlar, bu müfredat on iki yıl boyunca hiç bozulmayacak dedi. Bunu basının huzurunda söyledi. Bunu bakanın huzurunda söyledi ve ben bakana katılmıyorum dedi. Sonradan Sayın Bakan kalktı dedi ki hayır, bu müfredat daha sonra eğer başvuru olur da ayrı okullar açılırsa bozulacak dedi. Dedi mi demedi mi? Dedi. Hayır ne oldu? Hayır ne oldu? Daha sonra dediler ki altmış ay, ya bir tane bir tane elle tutulur bir şey söyleyin. altmış ay altı yaşını doldurmuştur dedi. Ya insaf, şimdi çocuğum olsa ben sayacağım da çocuğum da yok. Yani ilk bir ayını dolduran çocuğa kaç yaşında diyorsunuz Sayın Işık? Bir yaşında mı diyorsunuz? Bir aylık demiyor musunuz? İki aylık demiyor musunuz? on iki ayı doldurunca bu bir yaşındadır demiyor musunuz? O arka sıralara götürüp de ikna etmeye çalıştığınız insanlar kimlerdir? Siz diyelim ki ikna ettiniz. Siz söylediniz diye altmış ay yaşında altmış aylık bir çocuk altı yaşında mı olacak? Ha, siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Biz iktidarız. Biz söylersek çocuklar altı yaşına basmış olacak. Vallahi bravo. Daha ne diyeyim size yani. Siz derseniz olur. Siz söylerseniz olur. Gerçekten öyledir yani. Şimdi tüm, tüm bunların, tüm bunların hepsinin bir samimiyete dayanmadığını ifade ediyorum. Bunlar doğru değildir. Bunlar Türk halkının gözünü boyamak içindir. Samimi olunsaydı demin M H P'nin verdiği önergelere bu kadar feveran etmezdiniz. Samimiyet bunun hiçbir tarafında yok. Umut ediyorum ki Türk halkı sizin niyetinizi anlıyordur ve Cumhuriyet Halk Partisi bu konudaki düzgün, sizin anlamadığınız duruşu sergilemeye devam edecektir. Saygılar sunuyorum hepinize.
Teşekkür ediyorum Sayın Özkoç.